Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir köstebek e, köstebek pasta tarifi vereceğim. Benim ilk videom. Ondan çok e, heyecanlıyım. Konuşamıyorum bile. E, bize gere- lazım olan şeyler üç yumurta, bir bardak kadar şeker, e, sıvı yağımız var, sütümüz var, iki tane kabartma tozu, e, iki tane şekerli vanilin, unumuz ve kakaomuz. E, hemen başlayalım videoya. Önce üç yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle. Bir. Bu tam ölçü ölçülü. Ondan evde yapabilirsiniz. Ve şimdi toz şekerimi katıyorum. Şimdi ikisini birlikte çırpıyorum. Evet. Şimdi bunu köpürene kadar çırpıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, böyle bunu bembeyaz olana kadar e, karıştırdık. Şimdi yarım e, çay, yarım bardak e, sıvı yağımız döküyoruz. Bir bardak süt ama bir bardak daha koyacağım buna. Çünkü az. Şurada koyayım hemen. Şöyle. İki buçuk yeter. Tamam. Şimdi şunu koyayım hemen. Tamam. Şimdi bunu e, çok az böyle iki kez falan çırpacağız. Şöyle. Yeterli. Şimdi içine iki paket şekerli vanilin ve iki paket kabartma tozumuz var. Bunları koyacağız. Normalde bir paket şekerli vanilin kullanılıyor ama bu beş gramlık. Ondan iki paket kullanacağım. Şöyle bir. Mis gibi kokacak mis. Şimdi kabartma tozum var.
on gram bunlar. yirmi gram kullanacağız. Bundan da. Şöyle. Bunları kaldıralım. Şimdi bunları da bir iki kez çekeceğim yine. Topak topak olmasın diye. Yalnız çırpacağım. Ve içine şöyle bakalım yirmi beş gramlık kakao. Bunu e, undan sonra ekleyenler de var. Ama ben önce ekleyeceğim. Çünkü topak topak oluyor ondan sonra eklersek. Her yer kakao. İçine boşaltalım. Her yer duman oldu. Onu da koyduk. Şimdi bunu biraz yavaş karıştıracağız. Çünkü her yere sıçrar yoksa. Oh. Tamam. Şöyle. Tamam. Çırptık şimdi bayağı. Şimdi iki bardak un ekleyeceğiz. Pardon, iki bardak değil. Gerçekten özür dilerim. Şöyle. Bu. Bu iki bardaklık yapıyor. Hatta bir buçuk bardak fazladır. Şey değil yani. Şuradan da alalım. Yere düştü biraz. Şöyle çırpacağız yavaşça. Şöyle. Bayağı bir çırptık. Şimdi bir bardak daha ekleyeceğim. Daha şöyle çok sıvı. Daha kek hamur gibi şey olmadı. Katı olmadı. Hemen bir bardakçık daha. Şöyle. Bir bardak daha ekledim ve bunu da yavaşça karıştırıyorum. Hemen. Eğer kek hamurunuz katı olursa biraz onu sütle açmanız lazım. Yoksa hamur gibi olacak. Şöyle.
Şöyle. Çok az daha un istiyor. Yarım bardak daha un ekleyeceğim. Şimdi şöyle biraz daha yeterli. Kenara alalım şöyle. Bunu az az ekleyeyim, belki çok olur. üç aşamalı ekleyin en son koyduğunuzda. Belki o çok gelir. Öyle yapmak daha mantıklı. Böyle. Bayağı karıştırıp son kalanları da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle. Hemen biz tepsimizi alıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımız hazır. Ee, ve şimdi e, tepsimizi şöyle yağladık. Ee, şimdi harcımı ona dökeceğim. iki yüz kırk derece fırında yirmi beş dakika pişireceğiz. Şöyle. Hepsini sıyıralım. İsraf etmeyelim. Bundan bayağı bir köstebek pasta çıkacak. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi o pişene kadar biz krem şantimizi hazırlayalım. Ee, ilk böyle bir muzum var. Siz isterseniz herhangi bir meyveyle yapabilirsiniz. Ee, ben muzu seçtim çünkü biz muzu çok seviyoruz. Şöyle doğrayalım hemen. Küçük küçük hemen doğrayalım. Hop. Şöyle. Biraz muzumuz da geçmiş. Zaten muzun mevsimi de değil.
Bunu isterseniz e, siz meyve de koymadan yapabilirsiniz ama ben biz meyvelisini yapacağız. Meyveli daha güzel oluyor. Bıçak da var ya. Bıçak. Evet arkadaşlar, şimdi muzumuzu böyle küçük küçük doğradık. Şimdi krem şanti yapmaya geldi. Şunu ileri ittirdik. Bunun için bir buçuk e, bardak e, süt lazım bize. Hemen dolduralım. Şöyle bir, bu da buçuk. Bu kadar krem şanti, hatta biraz daha ekleyelim. Şöyle. Şimdi burada e, bir paket pasta kreması var. İsterseniz normal krem şanti de alabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Daha e, hem daha hızlı koyulur hem de daha lezzetli. Vanilyalı. Şöyle. Dökelim. Evet arkadaşlar, hepsini döktük. Şimdi bunu yavaşça karıştıracağız ve katı bir kıvam almasını bekleyeceğiz. Her yer krem şanti oldu. Bunu iki üç dakika çırpıyoruz. Biz bunu hemen çırpıp geri gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, kekimiz pişti ve şimdi kekimiz de soğudu. E, krem şantimizi yaptık. İçine şimdi muzlarımızı ekliyoruz. Çıktı. Şöyle. Şimdi karıştıralım. Evet arkadaşlar, karıştırdık şimdi. Bunu kenara alalım. E, hemen şunu da kenara koyalım. Evet, şimdi kekimiz soğudu. Kekimizi alalım şöyle bir. Şöyle hemen. Kekimizi şimdi bir bardak yardımıyla yuvarlak yuvarlak keseceğiz. Şöyle hemen göstereyim size. Evet. Niye çıkmıyorsun kek kardeş? Aha, kaldı.
Evet. Şöyle bir desen olacak. Evet arkadaşlar, şimdi biz bardak yardımıyla şöyle keklerimizi çıkarttık. Çok güzel oldular. Ve geri artanları da ufaladık böyle. Ve şimdi e, yapacağımız şey bir kaşık yardımıyla kekin üstüne şöyle bir kaşık e, krem şanti sürmek. Ve biraz daha alalım. Şöyle. Şöyle sürelim, dağıtalım. Biraz, evet. Yeterli mi? Evet, yeterli. Şimdi biz bunu şöyle yapacağız. Şunun içine alıp ilk böyle bir şey yapacağız. Gömeceğiz bunu ve sonra elimizle şekil verme kısmına gelebiliriz artık. Şöyle. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle biraz daha aldık. Fazlasını da şöyle yapa yapa alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bir tane daha göstereyim hemen. Şöyle bir kaşık alıyorsunuz. Kekin üstüne koyuyorsunuz şöyle ortasına. Ve sonra bunu kek e, ufaladığımız kekle şöyle her yerine buluyoruz. Sonra elle şekil veriyoruz. Şöyle. Bakın çok güzel oldu. Ben yapmaya devam ediyorum. Koyduk. Biraz daha alalım. Ve şöyle artık şekil veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, köstebek pastamızın son hali bu. İçini açayım. İçi de çok güzel gerçekten. Şöyle. Eğer videomuzu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.